Merhaba arkadaşlar. Bugün Ali ile birlikte
Kara delik bir şey simülasyonu oyunu. Kanka sen niye o kadar
Black Hole simülasyonu. Black Hole kara delik demek zaten. Mal.
Kanka sen niye o kadar tipsizsin?
Ya öyle ben karakter tipi yapmasıyla falan hiç uğraşmıyorum. Bu arada arkadaşlar biz bedava bir tane item aldık. Bir maske gibi bir şey. Jason'a benzedik.
Arkadaşlar benim arkamdaki promo kod var. Zor. Roblox'u biliyorum. Hadi biliyorum. Çok kötü.
Oo.
Kanka bu oyunu oynamayı biliyor musun? Sana öğreteyim.
Ben biliyorum ki daha önce birkaç kere oynamış, yani birkaç kere değil, başka bir hesaptan oynamıştım.
Az önce gel peşimden. Gel biraz kasalım.
Ya üstümde noob yazıyor ya. Noob olmak istemiyorum ben. Ben noob değilim. Ali Kral YTGS PR ben noob, ben değilim. Yani karıştırmış olmalısın.
Benim üstümde de noob yazıyor.
Evet işte o yüzden <laughs> sen noobsun reis. Yani karıştırmış olmalısın. Ben noob değilim.
Aa, üstümde şu an pro yazıyor.
Oy.
Kapak olsun.
Şaka yapma lan.
Şaka lan. Benim kara deliğime bakın. Az önce kastım ya. Arkadaşlar bu oyun o kadar eğlenceli bir bilseniz. Ama şu an bunu bozdum için.
Yuh, ayı gibi şey çekmiş.
Arkadaşlar uzun zaman da video çekmemizin sebebi Allah kara delikle başka birisi geliyor. Kanka gel buraya. Kanka beni koru. Kötü şey kanka. Lan seni yedim ben yanlışlıkla.
Evet. Şimdi videoda olmasak ayıp bir şey söyleyecektim ama.
Ben bilmiyordum ben bu kadar pro.
Allah belanı.
Aa,
Allah seni.
arkadaşlar 27 aboneyiz. 30 olmamıza çok az kaldı.
Fly ve Ride Potion çekilişi yapacağız.
Canlı yayın açacağız. Bir fly potion, bir ride potion çekilişi yapacağız. Çünkü bir tek o oyunda trade var.
White Simulator'da da var. Legends of Speed'de de var.
Çaktırma çaktırma. 40 abone, 40 abone bir özel bla bla bir şey. Acaba ne? Eğer 30 abonede neydi adı?
Arkadaşlar canlı yayınlarımıza canlı yayın yapacağız yakında.
Evet ama şey biraz zor olacak, o yüzden 30 abone istiyoruz. Yoksa normal olarak da açarız. Niye zor olacak? Benim şu anda oynadığım, yani video çektiğim telefondan olmuyor. Mecburen bilgisayardan YouTube'a video çekmek zorunda olacağım. Ve bilgisayardan da bir şekilde YouTube'a giremiyorum. O yüzden çok zor olacak bizim için çekmesi ama 30 abone olursak yine de yapacağız değil mi öyle?
Evet. Canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın.
Evet bak önemli.
Eğer katılmazsanız unutursunuz. Canlı yayınlarımızı 2 saate yakın yapacağız.
Ananı. Evet yapabilirsek yani uyarsın.
Kanka değil live YouTube'dan. Nereden yapacağız?
YouTube'dan.
Ama
Nonolive'dan ben bir kere denedim, olmuyor.
ben 100 kapasite yaptım, sattım. Şu an 125 kazandım. Black Hole. Aa, birinci Black Hole 13. Diğeri 30 bin altı. Diğeri 54. Ah. Çok pahalı. Kanka benim elimde. Ya çalmasın.
Öyle bir tanesi 8 mi?
Benim şu an turuncum var. Ben turuncuyla yapıyorum.
Öyle şey 8 mi bir tanesi?
Oo, ben çok bayağı büyüdüm. Oo, elimdeki kara delik var ya. Turunculu bir tane hemen büyüdü. Anında büyüdü. Uçtu. Oha. Ben çok iyi kastım.
Ya 18'miş ya öyle.
Arkadaşlar. Oyun inanılmaz kolay.
Evet bir de bazı YouTuber'lar Roblox harcıyor. Yazıklar olsun size.
Benim 210, 17 kapasitem var. Hemen anında doldu.
Bazı YouTube kanalları harcıyor ama şey telif yemeyelim diye isimlerini söylemiyorum.
Arkadaşlar 29 abone olduğumuzda canlı yayına nasıl katılır her şeyi açıklayacağız. Ondan sonra
Kolay lan zaten, normal video izlemesiyle aynı.
kanka benim Black Hole'umu görmen lazım. Bütün katlar adam.
Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Ali benden önce girmiş, çok hafif bir kasmış. O yüzden benden biraz daha pro. Ama ben bu oyunda Ali'siz kasacağım. O yüzden rahat olun siz.
Arkadaşlar uzun süre aynen olsun. Uzun süre video gelmemesinin sebebi çünkü okullar açıldı. Anneler ben köye Çatalca'ya gibi ya işte açtık artık neyse. Oradan gittik şeye, dersler vardı, ödevler falanmış filanmış. Bayağı uğraştık arkadaşlar. Sonra ancak bugün video çekebilirdik. Bugün 3 tane video çekeceğiz. O yüzden.
Bir tane olabilir.
Hadi şu kafa geldi.
Akşama deneriz bak. Ya en az 2 video geliyor bugün. Onların telafisi olarak kabul edin bunu. Dur Sparkle alayım.
Benimki bayağı büyüdü lan. Vallahi bak çok büyüdü. Bunlar da büyüdü.
Aa, Sparkle çok güzel lan.
Beraber yanımdasın, ne farkı?
Aa, Daily Revdal.
Çok kötü.
10 lira verdi. Bir şey de vermedi. Çaktırmadım. Çaktırma öyle çaktırma.
Ben de aldım.
<laughs> 50 elmas da verdi. Elmaslarla artık ne yapacaksak.
Benim 62 elmasım var. Ne bok işte.
Cidden ama haklısın yani. Ayıp bir şey söyledin ama haklısın.
Kanka benim en büyük halimle senin yanına geleceğim kara delik olarak. Ağzın açık kalacak şimdi. Abo benden büyük o. Kaç kaç kaç. Yukarı kaç kaç. Kara delik. Yanından <laughs> sıyrıldım adamın. Ben şu an bayağı prolaştım.
Arkadaşlar bu oyun çok kolay.
Ama Ali Pro'su da var.
Arkadaşlar bir de biz eskiden ben Ali ile daha video çekemediğimiz zamanlarda ben hep normal video çekerdim. Oyun videosu çekemezdim ama o günden beri çoğunlukla yani videolarımızın %99'u oyun videosu olacak. O yüzden yani kanalda takipte kalın.
Kanka benim en büyük halime baksana. <laughs>
Lan görünmüyor.
Nasıl lan? Gördün mü?
Hayır, oyun yüklense.
Bak ne? Gördün mü?
Arkadaşlar o ne lan?
Gördün mü?
O ne lan?
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ben yürüyeceğim.
50 saat insana gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Gördüm ulan gördüm.
Ya Allah.
Arkadaşlar çok yakında ne gelecek? Ne gelsin? Car Crash 2 çekelim mi kanka?
Bu olur yani, bana uyar. Ve arkadaşlar bu videoyu
Niye çekelim?
eğer çok fazla like atarsanız bu serinin de devamı gelecek, unutmayın.
Report atacağım.
Ben bir kere arkadaşlar Ali'yi reportladım ama reportlamışım gibi saymadı.
Reportlama işi daha işlem arkadaşlar. Roblox'ta üye olduğum için.
Nasıl iyi olunuyor?
Boş ver.
Yani video dışında söyleyeceğim değil mi?
Yok. Şimdi söyleyeyim.
Hayır şimdi söyleme, telif yeriz başka oyun tanıtımı gibi.
Hayır hayır, izlerim niye biliyor musun? Roblox'un gücü adına, Roblox'un gücü adına, Antana'nın gücü adına. Anladım. Kanka neredesin?
Ali benim kara delikte kırmızı ha. Lan kırmızıyla çok kolay gelişiliyor aga.
Sen bir de benimkine bak.
Şimdi gideceğim turuncu alacağım hatta 74 lira mı?
Neredesin sen? Sen neredesin?
Esas sen neredesin?
Nereye yakınsın? Şelaleyi göremiyorum.
Shop'tayım.
Ha?
Shop'tayım.
Ben de. O küçük sen misin lan? Bayağı iyi. Hani lan? Neredesin lan?
Yok lan turuncu aldım ben.
Sen benden mi girdin?
Heh. Gördüm seni.
Kanka hayırdır? Hah, benimkini gördün mü?
Gördüm Ali, benimki de turuncu da kaldı ya.
Benimki pembe. Kanka gel.
Ya Ali şunu anlamadım hala. O kadar kocaman kara delik yapıyoruz. Sonra gidiyor mal gibi hala üstümüzde noob yazıyor.
Seninki bayağı kocaman. Dur ben gruba katılayım da şunu aç.
Ya Ali ya şunu ben alsam lütfen.
Benim şu an fullendi. Sen kanka bir dışarıya çıksana.
Beni öldürme bak.
Yok yok. Sen bana yanına yaklaş.
Yaklaşmam zaten. Yaklaşırsam ayva yedim.
Sanki bir kere öldürebilirsin. Bir kere.
Hayır.
Sadece.
Hayır, daha önce yanlışlıkla bir kere öldürdün zaten, cevabı hayır.
Ben bunu bir öldür. Allah benden paylaştı. Ya öldürdü beni Allah'ın cezası. Lan benim şeyim küçüldü öldüğümde. Ana. Dur neyse.
Tattiri tatti tattiri ditti.
Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bugün telif yeme günümüz. Yanana yandım ölürüm Ramazan.
Ali. Tattiri ditti tattiri ditti tattiri ditti tiri tattiri ditti tattiri ditti tattiri ditti tiri.
Korku filmi lan.
Şey var ya hani Şabın.
Ha. Benim 1K 5 5 var. Doktor doktor. Oha. Robux istiyormuş ama ya. 2,5K mı?
Ali Yellow aldım.
Benim şu an hayatımda gördüğüm en mal saçma şey. Ben şuradan bir satıp diğer kapasiteyi alacağım. Benim kapasitem hemen doluyor. Kapasite aldın mı sen hiç?
Almadım ya.
Ben de oyundan çıktım, gruba katılacağım.
Ben de video bitince katılırım. Video içinde sizi sıkılmanızı istemem arkadaşlar.
Nereden katılıyor? Oyun. Oha, o oyunu yapan adam 1, 2, 3, 4, 5 tane oyun yapmış. Aa kanka. Hani uzun ellerimiz vardı ya. Uzun ellerine yarışıyorduk falan.
Evet.
O oyunu bu adam yapmış.
Aa.
Belki oynarız.
Belki ama. Hatta arkadaşlar eğer bu yani şey arkadaşlar bir size şöyle bir müjdemiz var. Yani like atmanıza da gerek yok. Bugün şey bu adamın yaptığı o oyunu oynayacağız. Videoda.
Aa, ben gruba katıldığım için onu döndürebiliyorum. Hadi bana güzel adam gibi bir şey ver.
Hadi Ali Kral YTGS PRM ne Allah'ın malını ver.
Oha lan, iksir verdi lan bana. İksir verdi. Bu ne?
Öyle.
Bu ne?
O bu öyle.
Daha iyi para kasılıyor. Oha.
İlk saniye arkadaşlar bir sürü sesim gelmeyecek ama kısa.
Tamam arkadaşlar, mikrofonu kapattım çünkü Ali'yle konuşurken ayıp şeyler söylüyorduk da hani, o yüzden.
Yürü. Bir daha kapatsın. Bir daha kapat bir. Kapattın mı?
Arkadaşlar 2 saniye sesini duyun. Tamam arkadaşlar, öyle bir şey yaptıydık da.
Küfür ettik, güzel bir şey.
Evet bak bu sefer iyiydi. Kapasite mi alayım yoksa kara deliğimi mi geliştireyim?
Kapasite al.
O bence de 149 kapasite geç. Geç. Altınlarımla artık alabildiğim kadar kapasitelik şeyler alacağım ya.
Kanka bana sen de join grup yapsana oyun diğer video attığımızda.
Ben hayır video dışı yapacağım çünkü videoda insanın izleyenlerin canları
Oyun. Ekstra para veriyor diye biliyorum. Eğer satarsan. Oğlum benim kara deliğim çok büyüdü, sattım.
Allah seni, öyle Allah seni alsın. Bildin mi Orkunç'tan şeyi? Allah seni alsın. Ne oldu? Aha! Aha!
Çabuk gruba katıl. Oğlum 2.5K bana fazla para verdi.
Ne?
Ama paramı harcadım. Öküz oldu.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.